Hayat senin hayatın. İzin verme itilmesine, kederli teslimiyetin içine. Hazır ol beklediğine. Çıkış yolu vardır elbet. Işık var bir yerde. Belki çok parlak değil ama def eder karanlığı. Hazır ol beklediğine. Tanrı sana fırsatlar sunacak. Tanı onları, kullan. Ölümü yenemezsin ama yok edebilirsin yaşarken ölmeyi bazen. Ve sen öğrendikçe bunu yapmayı daha da aydınlık olacak. Hayat senin hayatın. Tanı onu hala sahipken. Sen muhteşemsin. Tanrı bekler mutlu etmek için seni. Eğer deneyeceksen sonuna kadar git. Aksi halde hiç başlama bile. Eğer deneyeceksen sonuna kadar git. Bu kız arkadaşlarını kaybetmek anlamına gelebilir. Eşlerini, akrabalarını, işlerini ve belki de aklını. Sonuna kadar git. Bu 3-4 gün aç kalmak anlamına gelebilir. Bu parkta bir bankın üstünde donmak anlamına gelebilir. Bu hapis anlamına gelebilir. Bu küçük düşürülmek, alay edilmek, yalnız kalmak anlamına gelebilir. Yalnız kalmak hediye. Geriye kalanların hepsi direncinin, onu ne kadar çok yapmak istediğinin sınaması. Ve yapacaksın. Reddedilmeye ve en kötü ihtimallere rağmen. Ve hayal edebildiğin her şeyden daha güzel olacak o. Eğer deneyeceksen sonuna kadar git. Onun gibi başka bir his daha yok. Tanrı'yla yalnız kalacaksın ve geceler ateşle parlayacak. Yap onu, yap onu, yap onu, yap onu. Sonuna kadar, sonuna kadar. Hayatı dosdoğru kusursuz gülüşe süreceksin. Tek güzel dövüş zaten odur.